Hastaneye burun estetiği ameliyatı için gitti ve bacaklarını kaybetti. Aylardır tedavi gördüğü hastaneden evine bayrama 2 gün kala döndü. Genç kadının evde bekleyen 1,5 yaşındaki kızıyla buluşmasıysa herkesi gözyaşlarına boğdu.
Aşkım.
Saçını istiyor.
Hasret kaldığı annesinin saçlarını öptü, kokladı. Genç kadın gözyaşlarını tutamadı. Dünyalar güzeli minik kızı olan bitenden habersiz annesiyle özlem giderdi.
Sakin olmuşlar. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çocuğuma kavuştum.
Tabure getirme.
Şükürler olsun diyorum.
Sevinç Çelik yürüyerek çıktığı evine sedyeyle döndü. Her şey 3 ay önce yaşandı. 25 yaşındaki genç kadın özel bir hastanede burun ameliyatı oldu. Bir gün sonra da taburcu edildi. Ancak iddiaya göre o hastanede septik virüs yani hastane virüsü kapmıştı. Kabus da böyle başladı. Komaya girdi. Doktorlar genç kadını kurtarmak için bacaklarını kesti. Aylarca hastanede tedavi gördükten sonra bayrama 2 gün kala evine döndü.
Çok üzgünüm. Ayaklarımla girdiğim hastaneye şu anda ayaklarım olmadan çıktım evime, bu şekilde geldim.
Evde onu hasretle bekleyen biri vardı. 1,5 yaşındaki kızı Cemre. Cemre aylardır duyduğu özlemi yok etmek istercesine sarıldı annesine.
Çok zor bir annenin çocuğundan ayrı kalması.
Anneyle kızın duygu dolu anları karşısında evde bulunanlar da gözyaşlarına hakim olamadı. Sevinç Çelik kendi kızı için gözyaşı döküyordu. Sakine Çelik'in yüreği ise bacakları kesilen kızı için yanıyordu.
Çok sıkıntı günler geçirdik. Kızımı yürüyerekten götürdüm maalesef. Ayaksız geri getirdim. Çok üzgünüm. İçim kan ağlıyor ama bir şey yapamıyorum. Bir anne için ne kadar zor.
Tüm bu dramın çıkış noktası olan virüs ve bulaştığı iddia edilen hastane iddiaları yalanlıyor. Aile ise başlattığı hukuk mücadelesini sürdürmeye kararlı.
Sonuna kadar arkasındayız yani davamızın sonuna kadar gideceğiz, hakkımızı arayacağız.
Olayla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın soruşturması da devam ediyor.
Tamam, hepsi bu kadar.